Allah'ın Arşa İstivası isimli eserimizin 5. dersindeyiz. Bu dersimizde Kur'an'daki mecaz ve teşbihlere örnekler verecek ve mecazı kabul etmeyen İbn Teymiye ve tabilerinin neleri kabul etmek zorunda olduklarını göstereceğiz. Birinci örneğimiz Allah'ın unutmasıyla ilgili ayetlerdir. Araf suresi 51. ayette şöyle buyurulmuş. Estaizu billah fel yevme nensahum kema nesu liga'e yevmihim haza. Biz de onları unuttuk. Onların bu kavuşma gününü unuttuğu gibi. Tevbe suresi 67. ayette şöyle buyurulmuş. Nasullâhe fenesiyehum. Onlar Allah'ı unuttu, Allah da onları unuttu. Secde suresi 15. ayette şöyle buyurulmuş. İnna nesinakum. Şüphesiz biz sizi unuttuk. Bu ayet-i kerimelerde Allah'ın unuttuğundan bahsedilmektedir. Biz Kur'an'da mecazı kabul edenler buradaki unutmayı Allah'ın rahmeti cihetiyle unutması, yani onlara rahmetiyle muamele etmemesi ve iyilikte bulunmaması şeklinde anlıyoruz. Ve Allah'ı unutmaktan tenzih ediyoruz. Peki siz ey İbni Teymiyeciler, sizler bu ayetleri nasıl anlıyorsunuz? Sizler Kur'an'da mecaz yoktur diyorsunuz. O halde ayetteki unutmayı gerçek manasında anlamak zorundasınız. Bu durumda da Allah'ın unuttuğunu kabul etmek zorundasınız. Sizin inandığınız Allah unutuyor mu? Siz unutan bir mabuda mı iman ediyorsunuz? Kur'an'daki mecazı inkarla neyi kabul etmek zorunda kaldığınızı gördünüz mü? İkinci örneğimiz Allah'ın eli olduğuyla ilgili ayettir. Sad suresi 75. ayette şöyle buyurulmuş. Estaizu billah. Gale ya iblis. Allah dedi ki ey iblis, ma mena'ake en tescud. Seni secde etmekten ne men etti? Lima halaktu biyedey. Benim iki elimle yarattığım şeye, yani Hazreti Adem'e.
Bu ayet-i kerimede Allah'ın Hazreti Adem'i iki eliyle yarattığından bahsedilmektedir. Biz Kur'an'da mecazı kabul edenler buradaki iki eli Allah'ın kudretiyle tefsir ediyor ve elden murat kudrettir diyoruz. Bu izahla da Allah'ı eli olmaktan tenzih ediyoruz. Peki siz ey İbn Teymiyeciler, siz bu ayeti nasıl anlıyorsunuz? Sizler Kur'an'da mecaz yoktur diyorsunuz. O halde ayetteki iki eli gerçek manasında anlamak zorundasınız. Bu durumda da Allah'ın iki elinin olduğunu kabul etmek zorundasınız. Allah Hazreti Adem'i topraktan yarattığını beyan buyurmuş. O halde size göre haşa 100.000 defa haşa Allah toprağa çömeldi ve iki eliyle topraktan Hazreti Adem'i yarattı. Siz iki eli olan ve eliyle topraktan insan yaratan bir mabuda mı iman ediyorsunuz? Kur'an'daki mecazı inkarla neyi kabul etmek zorunda kaldığınızı gördünüz mü? Üçüncü örneğimiz Allah'ın yüzü olduğuyla ilgili ayettir. Bakara suresi 115. ayette şöyle buyurulmuş. Estaizu billah ve lillahil meşriku vel mağrib. Doğuda batıda Allah'ındır. Fe eynema tuvellu. Onun için her nereye dönerseniz fefemme vechullah, Allah'ın yüzü oradadır. Bu ayet-i kerimede Allah'ın yüzünün olduğundan bahsedilmektedir. Biz Kur'an'da mecazı kabul edenler buradaki yüzü Allah'ın rızası ile tefsir ediyor ve yüzden murat rızayı ilahidir diyoruz. Bu izahla da Allah'ı yüzü olmaktan tenzih ediyoruz. Peki siz ey İbni Teymiyeciler, siz bu ayeti nasıl anlıyorsunuz? Sizler Kur'an'da mecaz yoktur diyorsunuz. O halde ayetteki yüzü gerçek manasında anlamak zorundasınız. Bu durumda da Allah'ın yüzünün olduğunu kabul etmek zorundasınız. Ve biz her nereye dönsek o yüz oradaysa bu durumda Allah'ın yüzünün dünyayı çevrelemesi ve kuşatması lazım. Ancak bu durumda nereye dönsek Allah'ın yüzüyle karşılaşırız. Siz insanlar gibi yüzü olan ve yüzü bütün dünyayı çevreleyen bir mabuda mı iman ediyorsunuz?
Kur'an'daki mecazı inkarla neyi kabul etmek zorunda kaldığınızı gördünüz mü? Kardeşlerim, Kur'an'daki mecazın ve teşbihin varlığını ispat etmek çok önemli. Çünkü Allah'ın arşta olduğunu iddia edenler Kur'an'daki mecazı inkar ediyorlar ve ayetin zahirini hakiki kabul ediyorlar. Biz ilk önce onların Kur'an'da mecaz yoktur sözünü çürütmeliyiz. Bu sözü çürüttükten sonra da Allah'ın arşa oturmasıyla ilgili teşbihin manasını izah etmeliyiz. Kur'an'da mecaz yoktur sözünü çürütmeden Allah'ın arşa oturmasındaki teşbihi izah etmek manasızdır. Çünkü bu durumda bize Kur'an'da mecaz yok derler ve izahımızı kabul etmezler. Bu sebeple Kur'an'daki mecazın örneklerini çoğaltmalıyız. Bu durum netleştikten sonra Allah'ın arşa oturmasındaki manayı izah edebiliriz. Bu sebeple daha çok örnek vermek ve örnekler üzerinde tahlil yapmak istiyorum. Uzun dersleri seyretmek zor olduğu için bu konuya bir sonraki dersimizde devam edeceğiz. Bir sonraki dersimize dördüncü örnekle başlayacağız. O derste görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.